Allah Himyer. Himyerlilere de Allah merhamet etsin. Yani Yemen kabilelerinden bir kabile bu. Himyer bin Se, Se, bin Şah bin Ya'rib bin Kahtan. Evet. Efvahuhum selam. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Adamların adamların konuştukları hep güzel şeylerdir ve birbirleriyle selamlaşırlar. Birbirine kinleri, garazları, dargınlıkları yoktur. Gördükleri zaman selam verirler. Hiç selamsız geçmezler. Selam verirken hep anlatıyoruz. Büyük küçüğe, yani küçük büyüğe, az çoğa selam verecek. Geçen durana selam verecek. Talebe hocasına selam verecek. Böyle e, selam verirken yüzümüz döneceğiz, yüzümüz gülecek. Yani benim kalbimde sana karşı kin, haset yok diye gülmek o demek. Dargınlık yok. Siz yaptığın iş, ben seni seviyorum, sana hain değilim, ihanet etmiyorum, seni seviyorum, yaptığın işi beğeniyorum. Selamın içinde bu var. Allah seni iki cihanda selamete erdirsin, aziz etsin demek. Onun için kafire selam verilmez. Bonjour, kıtmir, tamam, kutantik. Tamam, böyle söylersin ama selamun aleyküm ahirette de iyilik dilek, dileği olduğu için kafire selam verilmez. Böyle tabii içki içen adama selam verilmez. Evet, kusura bakmayın. Sigara haram. Zehir, müthiş zehir olduğunun dört bin ilim adam hep söylüyorum. Ben de vardım Amerika'da konferansta. dört bin ilim adam ittifakla sigaranın müthiş zehir olduğunu söylediler. Ve şimdi televizyonlarda zaten reklamını görüyorsunuz. Devlet reklam ediyor. Sadece yapmayın, etmeyin diyor. Bence yasaklamak lazım. Çünkü <laughs> bu millet lütfenden anlamıyor. Evet, adam mümin ama sigara ağzında böyle, sigara ağzında çok var, yaygın, sigarasız böyle duramıyor. Ee, o kadar çok aman diyor, sigara içme diyor doktor, o hala sigarayı bırakamam diyor. Nasıl yapacağız ya? Böyle bırakın efendim, bırakın efendim. Sigara içene, ağzına sigara içene selam verilmez. Haram çünkü haram işliyor. Evet, kağıt oynayan adama selam verilmez. Günah içinde olan adama o anda selam verilmez. Yani dün günah işledi, bugün selam verilir, ayrı iş. Ama günah işleyip dururken ona selam, çünkü yaptığın iş iyidir, seni seviyorum, devam et anlamında taşıyor selam. Ondan dolayı diyorum. Evet, şimdi bu Himyer kabilesi de hep selam veriyorlarmış. Hep gördüklerine selam veriyorlarmış. Ee, nice, nice evet. E, hep ağızları, sözleri selamdır. Selamın, yani beddua etmezler birbirlerine. Selam verirler. İki canlı Allah selamete erdirsin. Sözleri selamdır. Evet. E, Veydihim taam. Kendileri de e, Devamlı başka açları doyururlar. Misafir ağırlarlar. Evle hep de hayır işlerler, hep doyururlar fakir fukarayı. E, elleri yemektir, yemek verir elleri. Ve hum ehlü amin ve iman. Emin ve iman. Kendilerine güvenilir. Bu adamdan bana zarar gelmez. Mümin adamlardır. Küfretmezler. Evet, Allah'ı seven adam kafir olur. Peygamberi seven adam kafir olur. Kur'an'ı seven adam kafir olur. Kur'an'dan inkar bir ayeti inkar eden kafir olur. altı bin altı yüz altmış altı ayetini kabul edeceksin. Kabul ediyor, inkar etmiyor. Günah işliyor. Günahkar mümin olur. Affı umulur. Ama bir ayet aklım almıyor, kabul edemiyorum dersen kafir olursun. Yani niye günah olsun canım, benim kalbim temiz diyen de kafir olur. Çünkü ayet var. Ayeti inkar ediyorsun. Böyle değil. Günah işliyor. İnkar etmiyor. Fakat günahkar mümin. Affı umulur. Ama bunlar diyor e, müminlerdir. Böyle küfre düşmezler. Ya kendileri hmm, ben buna inanırsam ben bunun kazıklar arkamdan beni aldatır diye de böyle bir şey, hepsi dürüst insanlar. Kesinlikle emin insanlardır, güvenilir insanlardır. E, dillerinden, ellerinden, kalplerinden e, emin olunur insanlar. Kötülük yapmazlar. Bu Himyerliler, Allah onlara rahmet eylesin diyor. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ahmed bin Hanbel, Tirmizi, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan. Evet efendim, şu hadisi de okuyacağım. Efendim,